Gel, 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 gel ben sana sormaz mıyım?
Hiç bana sorma. Hiç bana sorma.
Gel, gel.
Ben heyecandan öleceğim.
Böyle anne ve bir babanın çocuğu olmak sence nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel.
Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı daha çok seviyorsun? Bak baban uzaktan bakıyor, dikkat et ona göre.
İkisi benim <laughs> İkisi de benim gözümde eşit.
<laughs> Peki sen ne diyeceksin? Üç gün üç gece boyunca baban senin için böyle her şeyi ortaya koydu. Neler söyleyeceksin babana burada?
Vallahi babama çok teşekkür ediyorum. Ee, yani heyecanla hiçbir şey söylemeyecek durumdayım. Ama inşallah güzel olacak. Yani bayağı bir seyirci gelecek.
İnşallah. İnşallah. Kaç kişi bekliyorsun toplarsan?
yüz beş. Bayağı bir gelir herhalde.
elli bin kişi gelir mi sence?
Yok, kırk bin kişi.
kırk bin kişi ortalama gelir diyorsun.
Herhalde.
Peki. O zaman dedik ki bizler birinci gündeyiz. Birazdan ikinci gün hep beraber geçeceğiz. Bakalım bizleri hangi sürprizler bekliyor. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dengiz'im çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Oh!
İsmail abicim ağzına sağlık. Çok sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tahsin beni niye çekmediler? Aga canlı yayına çıktım, müthiş bir şeydi. Beni niye çekmediler lan? Ben ne bileyim oğlum. Beni de çeksene abi. Beni de çeksene.